Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından oran orantı sorusu. Şimdi A çarpı X eşittir B çarpı Y, C çarpı Z, o da dörde eşitmiş. Bir de böyle bir eşitlik vermiş. Nereden yürümem lazım? Şimdi bana bir kere A artı B artı C'yi soruyor. Biraz uyanık olacağız sorularda. E burada X, Y, Z'ler var. E bunlar benim işime yaramıyor. O zaman mesela örneğin şuraya için dikkat edersek A çarpı X dörde eşit ya. Şöyle ayrı düşün. Ayırma yöntemini öğren. Ayrı düşün bunları. A çarpı X dört, B çarpı Y o da dörde eşit, C çarpı Z o da dörde eşit. Ben buradan X'i yalnız bırakırsam X dört bölü A, Y dört bölü B, Z de dört bölü C oldu. Gel bunları yerine yaz. Şu şekil. bir bölü, bölü çizgisi önemli, bu ana kesir çizgim. dört bölü A artı bir bölü dört bölü B artı bir bölü dört bölü C eşitmiş beş bölü ikiye. Bunları takla attır hepsini. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır mantığıyla A bölü dört artı B bölü dört artı C bölü dört eşittir beş bölü ikiye. Paydalar aynıysa paylar toplanır. A artı B artı C bölü dört eşittir beş bölü ikiye. Karşılıklı sadeleştirme yapıyorum. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm ikiden A artı B artı C ifademi ben on olarak bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.